Bir diğer mesele sığınmacılar meselesi, düzensiz göç. Bu Türkiye'nin en önemli meselelerinden bir tanesi. Bakın hatırlar buradaki arkadaşlarımız. iki bin on ikili iki bin on üç yıllarda ilk bunu gündeme getiren biziz. Sınıra gittim ben, sınırda açıklamalar yaptım. Dedim ki almayalım, sınırın hemen öbür tarafında tampon bölgeler oluşturalım, güvenli bölgeler oluşturalım ve orada muhafaza edelim. Girdi, dedik ki bu sefer de sınırın hemen içinde buralarda oluşturalım tampon bölgeler. İstanbul'a gitmelerine, İzmir'e gitmelerine, Sivas'a gitmelerine müsaade edilmesin dedik. Ama edildi. Ve bugünlere geldik. Mutlaka ama mutlaka bu sığınmacılar, geçici sığınmacılar. Bizim problemimiz düzensiz göç arkadaşlar. Şimdi bizim temel problemimiz bunun düzensiz olması. Dolayısıyla düzensiz göç eninde sonunda mutlaka girdiği yere zarar verir. Onun için bizim yol yakınken bu yanlıştan dönmemiz ve ülkemizi kurtarmamız gerekiyor. Biz Büyük Birlik Partisi olarak bunu başından beri dile getirdik. Ve bununla ilgili de projelerimiz var. Burada da birileri gibi önünü arkasını sağını solunu düşünmeden popülist politika da yapamayız.